İnsan odaklı olması, hızlı ve kaliteli hizmet sunması, adaleti ve hakkaniyeti gözetmesi, hak aramayı önemsemesi, iyi yönetim.
Kütahya'mız hem Osmanlı, şanlı Osmanlı Devleti'nin nüvelerinin atıldığı, atıldığı bir yerdir. Domaniç ve Söğüt Osmanlı'ya ev sahipliği yapmıştır beylik iken. Söğüt'ü yazlık olarak kullanmışlar, Domaniç'i yaylalık olarak kullanmışlardır. Ertuğrul'un annesi Hayme Ana bizim misafirimizdir. Bu topraklarda barınıyor ve türbesi Domaniç ilçemizdedir.
Bu tür kurumlar insanların devlete olan saygısını ve aidiyetini artırırken uzayan adalet süreci de maalesef vatandaşımızı çaresizliğe ve isyana varın, varıncaya kadar birçok olumsuzluklara yol açıyor. O nedenle Kamu Denetçilik Kurumu, kamu kurumlarıyla kamunun kendisi olan vatandaş arasındaki uyuşmazlıkların çözümünde büyük bir boşluğu doldurdu. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Şehrimiz adına böyle bir toplantıya katılan tüm hemşerilerimize ve dışarıdan gelen misafirlerimize de katılımlarından dolayı şükranlarımı sunuyorum.
Halkla idare arasında, devlet arasında, kamu hizmetleri arasında problemler, hukuki ihtilaflar, sorunlar çıktığında insanımızın en temel hakkı bunun düzeltilmesini istemek. İdareye düzeltilmesi için başvurabileceği gibi mahkeme yoluna da idare mahkemesi veya Danıştay'a da gitme imkanı var. Ancak devleti yönetenlerimiz, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere dünyadaki gelişmelere paralel olarak demişler ki ya her konu mahkemeye intikal etmesin. Her ihtilaf mahkemeye intikal etmesin. Mahkemeye intikal etmeden yargı dışında bu ihtilafları çözebilecek olan kurumlar kurulsun. İşte Türkiye'de de dünyadaki gelişmelerle doğru orantılı olarak bu müesseseler kuruluyor. Sayın Valim, geçen yıl CİMER'e yedi buçuk milyon başvuru gitmiş. Tabii deprem olması sebebiyle başvurular belki artmıştır ama geçen iki bin yirmi iki yılında da altı buçuk milyon başvuruydu. Biz yirmi yirmi beş bin civarında başvuru alıyoruz. Etik Kurul var, Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu var, Kişisel Verileri Koruma Kurumu var, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru var. Bunların hepsi Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde son on beş yirmi yılda kurulan kurumlar. Bütün bunların hepsi İnsanımızın aldığı kamu hizmeti daha kaliteli olsun. İhtilaflar daha aza indirgensin. Kamu hizmetlerinin kalitesi artsın. Bunun için yapılıyor. Buna rağmen ihtilaf çıkıyorsa deniyor ki elbette yargıya gidebilirsiniz ama yargı dışı alternatif çözüm yolları da var. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun bu anlamda birkaç tane ayrıcalığı var. Birincisi, Türkiye'de on sekiz yaşından küçük çocukların velisinin veya vasisinin izni olmadan başvurabilecekleri tek kurum. İkinci özelliğimiz, bize müracaat tarihinden itibaren en geç altı ay içerisinde karar veriyor olmamız. Bu ikisi çok önemli.